Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sebzeli köfte yapacağım. Bunun için dört tane orta boy patateslerimizi soydum. Bunları küp küp doğrayıp fırında kızartacağım. Biraz ince yapıyorum ki fırında çabuk kızarması açısından. Tavada da kızartabilirsiniz ama e, ağır oluyor kızartma. O yüzden ben fırında tercih ediyorum daha çok. Böyle küp küp doğrayabilirsin. Sonra bunun içerisine bezelye de koyacağım. Evet arkadaşlar, patateslerimizi küp küp doğradım. Şimdi içerisine göz kararı, ben yarım çay bardağı koydum ama fazla olacak gibi sıvı yağ koydum. Tuz koyuyorum. Siz kendi az veya çok yaptığınız malzemeye göre ayarlayabilirsiniz. Birazcık da pul biber koydum. Şimdi bunları harmanlayacağız. Eldivenlerimi giyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, patateslerim hazır. Şimdi bunu yağlanmış tepsiye döküyorum. Evet. Şimdi ısıttım iki yüz derece fırında patateslerim kızaracak. Şimdi fırına gidiyor. Biz bu arada köftesini hazırlayalım. Evet arkadaşlar, köftemiz için misket köfte içinde yarım kilo kadar kıymam vardı. Bir yumurta, bir tane kuru soğanı rendeledim. Baharatlarını koydum. Karabiber, tuz, pul biber koydum. Ee, ve şimdi ben bunları yoğuracağım. Galeta unu da koydum içerisine özleşmesi için. Biraz daha galeta unu alabilir.
İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben köftede naneyi de çok, kuru naneyi de çok seviyorum. Kuru nanesiz olmaz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, köftemizi yoğurduk. Şimdi bunları misket köfteye küçük küçük yuvarlayalım. Böyle böyle yuvarlayacağız köftelerimizi. Fırına sürdüğümüz patatesleri hafif kızardıktan sonra köftelerimizi atalım. Biraz da köfteler kızarsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından patates ve köftelerimiz kızardı. Ee, daha önce haşladım. Bezelyelerimi de koydum içerisine. Ve, e, salçalı su yaptım. Şimdi ben bunları döküyorum, salçalı suyumuzu. Şimdi bunu bir on on beş dakika daha fırınlayıp çıkaracağız. Evet arkadaşlar, misket köftemiz pişti. Suyunu güzelce ne çekti. Şimdi servis tabağımıza alalım.